Merhaba arkadaşlar. Bugün Çat'a geldik. Çat'tan görüntülerimiz olacak. Sevgili Adem abiyle geldik. Benim takipçilerimden çok sevdiğim bir abim. Şurada bir kilise var dedi. Bir bakayım dedim. Adem abi kayboldu arkadaşlar. <laughs> Bizi çok güzel bir vadinin içine bıraktı. Birazdan gelecek. Vadinin ismini bilmiyorum henüz. İnşallah öğreneceğim. Muhteşem bir vadi arkadaşlar. Oluşumlar burada çok farklı. Yolda gelirken de gördüm. Onları da en kısa zamanda çekimlerini gerçekleştireceğiz bugün. Çat günü arkadaşlar. Çok söz vermiştim Çat'a geleceğim, Çat'a geleceğim diye. Bir türlü yağmurdan, hava şartlarından dolayı gelemedim. Bugün çok güzel bir hava var. Bilmiyorum kaç derece ama güzel bir sıcak var arkadaşlar. Muhteşem bir vadideyiz. Gördüğünüz gibi gerçekten olmak istediğim <laughs> yerlerden birindeyim. Buraya Açıksaray'da çok yakın sevgili arkadaşlar. Açıksaray'ı bilenler bilir. Bilmeyenler için orada da çekimlerimi gerçekleştireceğim. Açıksaray'a da çok yakın burası. Ve orası aynı bu şekilde muhteşem kayaları var. Peri bacaları var. Buranın doğası diğerlerine göre farklı diyeceğim ama aslında ilk bakışta aynı diyeceksiniz. Ama farklılıklar tabii ki gösteriyor. Hiçbir kaya hiçbirine uymuyor arkadaşlar. Çok eski bir ağaçlar var. Ne ağacı da bilmiyorum ama şöyle ilerleyelim. Şurada kayalar var. Sevgili Beyza'cığım.
<laughs> Merhaba. Hoş geldin ablacığım.
Şu an kameramanlığımı yapan takipçilerimden biri arkadaşlar.
Çok memnun oldum.
Onunla da buluştuk.
Evet.
Çat'ta. Sağ olsun beni bugün yalnız bırakmadı. Bugün benim kameramanım sevgili Beyza. Sağ ol Beyza. Arkadaşlar nasıl bir serinlik geliyor var ya ki hava çok sıcak ama bu kayalardan bir serinlik geliyor ve muhteşem bir koku var arkadaşlar. Böyle muhteşem derken bazıları bunu <laughs> çiçek kokusu zannedecek ama değil. Neyse söylemeyeyim adını. <laughs> Ama ben seviyorum bu kokuları. Burası olduğu gibi bu şekilde arkadaşlar. Minik minik peri bacaları var. İleride güvercinlikler var. Şuradaki manzarayı gel Beyza'cığım. Nasıl güzel değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün Çat'taki ilk çekimimiz. Şu an açılışı yaptık. Akşama kadar uzun ve çok güzel videolar çekeceğim inşallah. Adem abiyi birileri kaçırmadıysa. <laughs> Adem abi kiliseye diye gitti. Bir bakayım ben kiliseye geleyim dedi. Bakıyorum bakıyorum yok. Bizi bıraktı gitti arkadaşlar. Bilmiyorum kaç kilometre gitti. Tekrar geri gelecek. Tekrar bilmiyorum. Bizi alıp gidecek mi? Olmadı başka yerlerden çekimler gerçekleştireceğiz. Bugün Çat'tayız sevgili arkadaşlar.